Liraydı.
Kaç?
altmış lira. E normalde çok daha ucuz oluyordu.
Ya ama işte adam de bir kere yakaladım finali. Ben bundan, bundan dolayı da eleştirmem kardeşim.
Ama taraftar hep gidiyordu hocam.
Bana ne kardeşim? Ben kırk yılda bir tane final yakalamışım. Abdi İpekçi'yi on bin küsür kişi dolduracağım. Kaç bin kişi bilmiyorum Abdi İpekçi. Herhalde on iki bin tamam.
O on iki bin falan olması.
Davetiyeleri falan avantajları kenara on bin bilet satacaksın.
Hocam iki bin bilet satışı, iki bin bilet satması
iki bin bilet.
Diğerleri ne olacak?
divan kurulu üyeleri, eşe dosta.
E yine işte bak Galatasaray.
Hatta hocam bazı basketçi, basketbolculara bile verilmediği
Taraftar ağladı tam.
Bak sana bir şey
söyleniyor.
Tam iki dakikada biletler bitti.
söyleyeyim mi?
Bilet kesildi.
Galatasaray başkanı olsam ne yaparım biliyor musun? on iki bin bileti bana verin kardeşim. Bana verin. Buradan doğrudur. Yöneticiler belli belli yıl divanda çalışmış. Basketçilerin aileleri falan. Şöyle üç yüz beş yüz tane, hadi bin tane bilet ayırırım. on bir bin biletin çok fahiş fiyatta satarım kardeşim. iki yüz lira, üç yüz liradan satarım.
Hocam o
Amacım şu. Evinde seyret televizyonda. Ben kırk yılda bir yakalamışım hiç size kulübe bir milyon, bir milyon dolar falan ekstradan para kazandırayım diyesin.
ama hocam Galatasaray oraya kadar taraftar sayesinde gitti.
E öyle mi bu işler? Gelme ya tamam.
Şimdi ya bu mu öldü yani?
Benimki vahşilik kabul ediyorum. Ama ben kendi cebime atmayacağım bu parayı. Kulübümün toparlayacağım. Ama şimdi ne yaptılar yine? on bin bileti cebellezin yaptılar. Allah bilir kimler ne yapacaklar o biletleri. Eş dostlar, meş dostlar. iki bin bilet satacaklar. Ha, iki bin bileti bedava versen ne olur? Tanesini beş yüz liradan satsan ne olur? Fazla bir şey kazandırmaz ki.
Burada Pınar Hanım size şey diyor. Dursun gitsin. Hocam orada bakmıyorlar mı diyor.
Bilmiyorum, sen bakacaksın.
Bakıyorum da burada çok çabuk geçiyor hocam, o yüzden bazen göremiyorum.
Yok hocam size bakmıyorlar mı burada diye söylüyor.
Hani siz biliyorsunuz ya hocam asla.
Ne?
Hastane size bakmıyor mu diyor.
Ya İlhami bak. Pınar Hanım diyor ki. Bir Pınar Hanım var. Senin hayranlarından biri. Gelsene kardeşim bu. Bak çok tuhaf hareketler yapıyorsun bana bu. Amatör kümede yapılır bu hareket. Gel. Gel.
İlhami istemiyormuş hocam.
Bak. O sevecek. İlhami Bey. Fuji İlhami. Rüzgar'ın oğlu. Kendisi eski futbolcu ve eski hakemdir. Pınar Hanım.
Şu anda gözlemcilik yapıyorum hocam.
Bize bakıyorlar. He?
Göz, gözlemcilik yapıyorum.
Şu anda da gözlemci. Hüseyin Göçek'in de kankasıdır. Eski hakem, eski hakem diyorum. Şimdiki hakem Hüseyin Göçek var ya, Allah konuşur demek hakemliği bitiyor çocuk. Bize bakmıyor mu bakıyor.
Maça gittiler hocam biliyorsunuz.
Biliyorum Manchester'a.
Evet.
Eksik olmasın. Tatlımız tuzlumuz eksik olmaz. Pınar Hanım eğer uygunsanız bir çıkışta bir gün gelin de burada beraber çay içelim.
Yemeğimiz
Hepsi daha yakından tanırız. Yaşınız kaç bilmiyorum ama. Kaçmış kızımızın yaşı? He? Oo, tam da uygun yaş. Ne açıdan? Kafa denge açısından. yirmi yaştaki kızla ben ne yapacağım?
Tamam hocam.
Nerede oturuyormuş bu kızımız hanımefendi?
Daha yazmadım hocam.
Yaz kızım.
Cevap gelirse söyleyeceğim zaten hocam.
Türk İstanbul mu yani?
Değil galiba.
Ha.
Cevap yok hocam.
Tamam.
İyi yayınlar hocam.
İlhami var mı isteğin?
Canınız sağ olun.
Ee.
Futbol prensinden Ersin kardeşim, evladım. Yalık gözlerinden öpüyorum. Evet tamam. Erdi.
Hocam diyorlar ki son haftaki performanslara göre Nani ve Van Persie takımda kalır.
Ya ne ya Van Persie ya buldun mu sen? Nani fena değil. Nani iyi oyuncu.
Forvet arkasında sanki daha iyi oynamaya başladı.
İyi iyi oyuncu. Nani iyi oyuncu. Ama Van Persie ederi mederi parayı bulursa hemen satın kardeşim. Van Persie finish. Bu kadar işte Van Persie. Bu kadar.
İlk başta hocam zaten Vitor Pereira oynatmıyordu. Ondan sonra biraz taraftar baskısıyla sanki oynatmaya başladı.
Aziz Yıldırım baskısı ya. Ne tarafta? Aziz Yıldırım baskısı da değil. Aziz Yıldırım'ın emri ve doğrultusunda oynamaya başladı.
Van Persie.
Tabii.
Hocam şimdi de bu e, olası bir Galatasaray Fenerbahçe kupa finalinde
Olası değil, çok büyük olasılık.
çok büyük olası. E, Muslera'nın oynamama durumu var Copa Amerika nedeniyle. E, Haziran başında üç Haziran'da başlıyor. Bu yüzden kampa gidecek. yirmi altı Mayıs'ta olması lazım Türkiye Kupası finali.
Maçın. Evet.
Bu yüzden yetişemeyecek diyorlar.
Kurallar var. Kurallar der ki bu tür kupalarda on gün önceden, kıtalar arası on gün önceden milli takım kampında olacaksın. Eğer onu uygularsa Uruguay'a sempatik kanal vardır. Galatasaray Uruguaylar rica eder, Muslera rica eder. Ben iki gün geç kalacağım. Burada da zaten idmanlıyım der. Kabul ederler. Muslera oynayabilir. Ama ben zannetmiyorum Muslera'nın gideceğini. Yani iki gün geç git kampa. Sonuç olarak burada alemde değilsin. İdmanlı yapıyorsun ve maç oynuyorsun.
Ama hocam yirmi altısı ertesi gün gitse Uruguay'a gidecek.
Bir gün sürer.
yirmi sekiz bir gün sürecek.
yirmi yedi.
Saat farkı üç gün sonra maç olacak.
Valla bu beni, bu tabi Uruguay Futbol Federasyonu'nun insafına kalmış. Uruguay derse ki ben onu bunu bilmem, FIFA kuralları geçerlidir, geçerlidir. Muslera hemen gel on gün önceden dediğim vakit yirmi dört veya yirmi beşinde en geç Muslera'nın kampta olması gerekir. FIFA kuralları. Göndermiyorum diyemezsin. Muslera ben gitmiyorum diyemezsin. Aslında Muslera da gitmek ister. Gidip Fener'den üç mü yiyeceğime. Gideyim orada oh der Uruguay ailem. Kamptasın. Hanımını çocuğunu götürmüşsün. Onlar annelerini teslim etmişsin. Eşin dostun. Onlar gurbette burada ya. Ya bilir misin?
Muslera oynamazsa peki Galatasaray'ın şansı ne kadar azalır hocam?
Gurbette sevgili. Azalır. Muslera çok önemli, etkili. Önemli. Bu tür maçlarda kaleciler çok önemlidir kardeşim.
Hocam bir soru var.
Neymiş?
Ee, Vitor Pereira şampiyon olsa bile kalır mı takım?
Şampiyon olmazsa kesin gider. Şampiyon olursa da yüzde yetmiş gider.
Giderse niye gider?
Şimdiye kadar gidenler niye gittiyse. Ersun Yanal şampiyon yaptı gitti. Mustafa Denizli şampiyon yaptı bir sene sonra beş hafta sonra gitti. Daum üç sene üst üste şampiyon yaptı. Bir yapamadı gitti. Bilmiyoruz ki.
Biz hocam
Zico Şampiyonlar Ligi'nde yarı çeyrek final oynattı. Yarı final oynattı. Zico kovuldu. Kavga ederek hem de tekme tokat. Ha gider.
Hocam bir de Ali, e, Ali Ekman diye biri var hocam, biliyor musunuz?
Kim?
Ali Ekman diye bir kadın. E, bu Fener, e, Real Madrid Fenerbahçe maçında tribünde üç saniye gözüküyor yayıncı kuruluşta.
Sarışın bir kız mı?
Evet, evet, sarışın mavi gözlü olan.
Evet. Evet.
Onunla bir de Galatasaraylısı var hocam, Cassidy Gard diye. Bunlar e, atışmalarına şahit oluyor musunuz? Görüyor musunuz? Twitter'dan falan da birbirine yazıyorlar.
Ya, ya şimdi bir İspanyol kız Real Madrid'li mi bu?
İspanyol değil hocam, Amerika vatandaşı ama İspanya'da yaşıyor. Mankenlik yapıyor.
Tamam, Real Madrid hastası.
Real, Real Madrid maçına gidiyor.
Muhtemelen de
Euroleague maçında Real Madrid Fenerbahçe maçına gidiyor.
tamam.
Televizyonda yayıncı kuruluş yaklaşık üç saniye bir görüntüsünü paylaşıyor.
Güzel bir kız olduğu herhalde.
Güzel bir kız, bayağı güzel bir kız.
Sarışın bir kız böyle, Barbie bebek gibi.
Evet, sarışın, renkli gözlü.
Peki bir de kim var dedin?
Bir de Galatasaraylısı var hocam. Galatasaray taraftarı olduğunu söyleyen bir Amerikalı var.
Nerede bu?
Amerika'da yaşıyor. Cassidy Gard diye bir kadın.
Ha, bunlar hep kumpası kurmuşlar, buradan yürüyorlar ya.
Ali Ekman pek hocam çok takipçi kazandı.
Ya başlatma Ali Ekman'dan filan, işimiz burada magazin mi?
Gerçekten Fenerbahçe taraf.
Bana Ali, Ali Ekman'dan bahsetme ya.
Ama hocam çok konuşuluyor ya. İnternette soranlar da var.
Ali Ekman. Görüyorum, sarışın bir kız.
Evet.
Çok soğuktur. Muhtemelen kokar. Bu Türk karılar kokar umumiyetle, unutma bunu. Hijyenleri kötüdür. Şımarıktırlar. Başka yerlerde zaafları vardır. Sadece süs bebeği gibi işte görüntü verirler. Hepsi bu. Daha konuşayım mı?
Peki hocam bunlar ya taraftarları
Tele yayını kapat, daha neler anlatacağım sana.
sansürsüz hocam benim, sakın sıkıntı yok.
Ama olmaz, o kadar da değil canım.
Hocam bunlar peki yani taraf bilerek yapıyor olabilir ama takipçi kazanmak için.
Bile, tabii gayet tabii. Şimdi bakıyor ne prim getirir? Amerikalı bir kız araya, ben güzel bir kadınım. Bu güzelliğimi nasıl yapacağım? Ben Kim Kardashian gibi kıçım başım açacak halim yok. Ne yapayım? Ha, Real Madrid şapkası takayım. Oradan yürürüm. Bir de güzelim, dikkat çekerim. Onu gören öteki Amerika'daki sarışın da bu sarışını yürüdü, ben de yürüyeyim. Ben de Galatasaray yapayım falan diyor. Yürüdüler işte.
Bayağı bir takipçi de kazandılar zaten hocam. Bir de hocam bu hafta e, geçtiğimiz gün teniste çok büyük bir olay yaşandı. Çağla Büyükakçay şampiyon oldu İstanbul'da.
Ya ne büyük olayı ya. İstanbul Cup'ta bir, bir Türk kızını şampiyon mu sen? Geçin bu işleri abi.
Hocam,
Elin kızı Wimbledon'da, elin kızı Roland Garros'ta, elin kızı Avustralya Open'da şampiyon. Geç bu işleri, geç. Tanımıyor.
hocam ama ilk yüze girdi yani. İlk onda <laughs> Bir de hocam o da
Ya hadi be abi, hadi abi, hadi. Hadi abi, İstanbul kapmışmış Çağla Büyüküncü. Tamam güzel de öyle büyük başarı falan değil. Bak elin kızı Maria Sharapova, elin kızı bilmem kim bilmem kim. Onlar abi gidin Roland Garros'ta bir göreyim, bir yarı final oynayın da göreyim sizi. E tamam, yol iyi de o kadar. Öyle fazla büyütülecek bir şey değil. Bakın o işlere.
ama hocam bizim şartlarımızda sonuçta tenise kimse değer vermiyor yani.
Ne varmış bizim şartta? Bir yetmiş milyon insanız.
Hocam ayı ama
Sırbistan, Sırbistan dünya şampiyonu çıkartıyor. Küçücük Sırbistan.
hocam onlarda sistem var işte, sıkıntı o zaten hocam.
Ne var? Ne sistemi var? Ya tenis için sistem mi gerek var kardeşim?
Yok mu hocam?
Ya yok be kardeşim, bırakın bu işleri.
Ben hocam size hocam İpek Soylu'yu söyleyeceğim, ona da aynısını diyeceksiniz.
Kim İpek Soylu? Ha, yok abi yok. Bana Roland Garros'da, bana Avustralya Open'da, bana Wimbledon'da yarı final oynamadan tenisçiyim diye gelmeyin. Bakın dalganızı.
Hocam bir de bu iki isim de Adanalı.
He?
Hem İpek Soylu hem Çağla Büyükakçay Adanalı. Adanaspor'da Süper Lig'e çıktı.
Sen, sen tam şaşırdın ya.
Eğitim
Adana Spor'un Süper Lig'e çıkması güzel bir şey. Adana'sız Süper Lig sumaksız Adana kebabına benzer. Adana önemli bir yer.
on iki yıl oldu hocam ya.
Tabii Adana Türkiye'nin dördüncü büyük vilayeti, doğru mu? Ekonomik olarak belki Ankara'dan da önde. Şimdi Adana'da futbol sevilir. Adana yıllardır Süper Lig'de, daha önceki yıllar daha da kalıcıydı. Ben Adana'nın ve İzmir'den bir takımın, Adanalardan birinin, bu Demirspor'da olur. Benim Demirspor'a çok büyük sempatim vardır. E, mutlaka Süper Lig'de olmasını arzu ederim kardeşim.
Ki Adana Demirspor'da çıkma şansını hala sürdürüyor hocam.
Var. Onların da çıkma şansı var.
Yani playoff'a oynayacaklar kesin.
Tabii. Adana Demirspor çok şirin bir takımdır. Çok şirin bir takımdır. Böyle mavi lacivertçi. Ben çok maçlarını yönettim. Benim zamanımda Süper Lig'delerdi. Ben çok severim Adana Demirspor'u. Adana Spor'u da severim. Başkanı da tanıdığım, sevdiğim bir insandır Bayram Bey.
Engin İpek oldu hocam.
Engin benim devrimin kalesi o. Ünlü top çizgiyi geçti mi geçmedi mi de en kaleci Engin'di. Onu da tebrik ediyorum. Engin de gözlerinden öpüyorum. Önemli bir başarı imza attı. İnşallah Engin'le, Engin Hoca ile devam ederler Süper Lig'de. İyi akıllı transferler. Fazla boğdurmadan kendinizi. Bayram kardeşim, Sayın Bayram. Kendini he, fazla boğdurmadan bu işin en kralını Osmanlı yapıyor. Osmanlı Başkanı Ahmet Gökçek. Bizim tanıdığımız, sevdiğimiz bir kardeşimizdir. Fazla büyük transferler yapmadı. En fazla para alan adam yılda üç yüz üç yüz elli bin euro alıyor. Böyle dört beş tane çok çabuk siyahi oyuncu. Bir iki de Roman var. Biliyor musun?
Evet.
E adamlar ilk dörde ilk beşe oynuyorlar. Adana'da da aynısını bekliyorum. Sakın menajerlerin kucağına oturma Bayram. Kendini boğdurursun. Hem paranı kaybedersin hem de takım geldiği gibi tek aşağı iter. Hiç gerek yok. Osmanlı'yı örnek al. Akhisar'ı örnek al. Çünkü Adana'da yabancı futbolcunun kralı da gelir oraya. Adana çok güzel bir yer. Medeniyetiyle, yemeğiyle, insanlığıyla, çevresiyle. Yani her yabancı futbolcunun zevkle, zevkle gelip görev yapmak istediği bir şehirdir Adana.
Taraftarı olan bir şehir.
Zengin bir şehirdir. Taraftar ilgisi çok fazla. İklimi çok çok güzel. Ha, tamam, Ağustos, Eylül aylarında zorlanırsın. Çok sıcak böyle ama Ekim'den sonra rahatlarsın. Aman boğdurma kendini. Bak Lig T V'den de iyi paralar alacaksın. Akıllı transferler. Sakın menajerlerin kucağına oturma. Hepsi seni boğmak isteyecekler. Sakın. Başarılar Adana.
Peki hocam düşen takımı da soruyorlar. Kim düşer diyerekten.
Belli ya. Yani eğer çok büyük mucize olmazsa Mersin, Mersin, Sivas, Eskişehir düştüler.
Mersin kesin gibi.
Büyük mucize olmaz.
Rize falan.
Abi Rize Eskişehir maçı var değil mi bu hafta?
Evet. Rize Mersin maçı var hocam.
Ha. Ha. Abi yüzde, bir dakika, Mersin yüzde doksan dokuz nokta dokuz düştü. Sivas'ta da düştü yüzde doksan.
Sivas çok şanssız berabere kaldı.
Eskişehir ya bence bence son alt, son üç böyle şekillenir gibime geliyor. Çünkü o düşmezse Rize'yi çekecekler aşağıya. Ama
E, Kayseri kurtardı hocam. Son iki hafta kazandı.
ya tamam mesela şimdi Rize bu hafta Mersin'i yenerse o da kümede kaldı.
Peki hocam mesela Kayseri'nin kadrosu aslında daha sınırlı.
Abi bu işte iyi kadro iyi kadro yok kardeşim.
Değil mi?
Bana bakarsan bana göre düşenler için en iyi kadro Mersin'di.
Ama çok maddi sıkıntıları vardı.
Vederson var. He? Ya para ödemiyorlarmış. Ara sıra Ümit Özat'la falan görüşüyorum. Bir lira yok ya. Bir lira vermez mi adam ya? Peşinatları falan aylığını primini veremiyor adam ya.
Ümit Özat hocam bırakacağını söyledi.
E bırakacak normal. Para olmaya gitmez kardeşim. Mersin bir döner buradan Ordu Spor gibi oluverir. Amatör kümeye kadar gidebilir. Allah korusun. Ya Mersin de iyi bir yer. Abi ne güzel stadın var, ne güzel iklimin var.
Ümit Özat hocam beğeniyor musunuz hoca olarak?
Bakalım daha bir şeyini pek görmek ama antrenör olarak, antrenör olarak yetenekleri olan, meziyetleri olan bir hocadır, öyle değil mi?
Fena başlamadı sanki ama aslında da.
İyi bir kadroyla falan çok önemli işler yapabilecek tipte bir arkadaşımızdır.
Sıkı kadroydu. Tamam hocam. Süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz.
Seni beğendim. İlk moderatörlük görevinde çok başarılısın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim hocam.
Zaman zaman edebi yerlerde bazı eksikler görsem de onları toparladın.
Sağ olun.
Sana benimle beraber Sporcope internet spor sitesinin bu periskop yayınını yapmandan dolayı sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Öncelikle sevgili Erdi kardeşim.
Ne demek.
Ayrıca Rüzgar'ın oğlu İlhami'nin bu pastanesi, Opera Pastanesi ki Gayrettepe Emniyet'in hemen yüz metre altıdır. Gelirseniz tanışırız, çay içeriz, çaylar benden. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Buradaki arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Özellikle Özbek Spor Fitness Animasyon şirketine de özellikle teşekkür ediyoruz.
Özbek Spor'a.
Kendileri Türkiye'de file konusunda bir numaradırlar. Tekel durumundadırlar neredeyse. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi haftalar temenni ediyorum. Hoşça kalın.